Evet, bugün Salda TV ve Batı Akdeniz Medya TV olaraktan Burdur Yeşilova Başköy Köyü'ndeyiz. Yanımızda Burdur'umuzun yetiştirdiği, Yeşilova'mızın yetiştirdiği bir bürokratımız var. Genç bir bürokratımız. Mutlu gününde beraberiz. Sayın Osman Şahin'le birlikte bu mutlu günü birlikteyiz. Osman Bey, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Bu mutlu gününüzde neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum kıymetli hocam, düğünümüze teşrif ettiğiniz için. Bugün malumunuz sizlerin de ifade ettiği gibi doğduğumuz, büyüdüğümüz Yeşilova'nın Başköy köyünde siz kıymetli misafirlerimizin de katılımıyla düğünümüzü eda ediyoruz. Bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için ben başta sizlere ve Salda TV ailesine çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de, bundan sonraki programlarımızda da başarılı çalışmalarımızın artarak devam etmesini diliyorum.
Çok teşekkürler Kaymakamım. Nerelerde görev yaptınız? Genç yaşta maşallah böyle ilerliyorsunuz adım adım.
Evet, teşekkür ediyorum öncelikle. 2016 yılında kaymakam adayı olarak İçişleri Bakanlığı'nda göreve başladım. Çorum'un Laçin ilçesinde kaymakam vekilliği, Niğde Ulukuş'ta kaymakamlığı, bunun akabinde Tunceli Vali Yardımcılığı ve Kırşehir Mucur Kaymakamlığı, şu anda Adana İmamoğlu Kaymakamı olarak görev yapıyorum. Meslekte 8. yılımızı icra ediyoruz. Devletimizin, devlet büyüklerimizin verdiği görevleri layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz inşallah.
Başarılar daim olsun istiyoruz. Bu mutlu gününüzde biz de sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Efendim bölgemizden, ilimizden böyle bir bürokratların çıkması bize çok mutlu ediyor. Genç yaşta adım adım ilerliyorsunuz. Başarılar diliyorum. Mutluluklar diliyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum hocam. Çok güzel bir röportaj oldu.
Sağ olun.
İleriki çalışmalarda başarılar diliyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte tekrar bir araya gelmek nasip olur.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun.